Üçüncü ünitenin ikinci dersine geçtik. Et dersi sani ikinci ders. Ez-zekatü ve savm, zekat ve oruç. Ee, bu ünitemizde ağırlıklı olarak bu iki konuya bakacağız. Birinci alıştırmamızda e, bizden şunu istiyor. E, cümleleri yarım bırakmış, cümlelerin başını vermiş ve sonlarının nasıl devam edeceğini bizden bulmamızı istiyor. Bakalım beraber. Levsemahte lütfen demek. Eyne, e, nerede? Tegau bulunur. Medinetü selam. Medresetü selam. Selam okulu nerede bulunur? Bir okulun yerini soruyor. E, Levsemahte e, lütfen demek. Rica etsem demek. Eyne tegau nerede bulunur? Medresetü selam. Selam okulu nerede bulunur diye soruyor. İki nasıl devam edecek bakalım. Hel bi imkanik e, imkanın var mı? Veya mümkün mü? Hel bi imkanik imkanın var mı? Neye bakalım? En tusaideni bana yardım etmeye, fi hamil hakibe çantayı taşımada bana yardım etmeye imkanın var mı diye soruyor. Üçe geçtim. La günahi aleyh ona günah yoktur. Liennehu çünkü o raculun merizun hasta bir adamdır. Dörde geçtim. Teavvede alışkındır. Sadik, sadiki arkadaşım Ali e, pardon teavvede alışkındır. Sadiki arkadaşım ala ala ennev uyumaya mübekkireten erken. Çünkü teavvede fiili ala ile birlikte kullanıldığı için ala diye okumak gerekiyor bunu. Ennevme uyumaya mübekkireten erken. Hel yumkinu hel yumkinu en mümkün mü? Arifu bilmen nispete e, nisbin yani miktarını zekatül fıtr e, fıtır sadakasının miktarını bilmen mümkün mü? Hazal am bu sene. Devam ediyorum. Boşluk doldurma. E, kelimelerimiz bunlar. Şimdi Ramazan var kelimeler içerisinde. İmtina kelimesi var. İmtina kelimesi e, kaçınmak demek, uzak durmak demek. Zekat var. Teavvedet neydi? Teavvede alışkın olmak demek. Teavvedet burada müennes hali gelmiş. Ve devam ediyorum. Yüm, yümkün de mümkünlük anlamı veriyordu. Mesela her yümkünü en e, teguli li bana söylemesi, e, bana söylemem mümkün mü? Kemis saati el an. Şu an saat kaç? Buradaki boşluğa yümkünü gelmesi gerekiyor. Yu'ti verir. El müslümü Müslümanlar. Ez zekate zekat. Lil fukarayı fakirler için vel muhtacin ve muhtaçlar. Muhtaçlar ve fakirler için Müslümanlar zekat verir. Semih yuhibbu en yekuyme. E, Semih yerine getirmeyi, yerine getirmek istiyor. Buradaki yuhibbu fiili bazen sevmek anlamında, bazen istemek anlamında kullanılır. Burada istemek anlamı daha uygun düşüyor. Semih yuhibbu en yekuyme yerine getirmek istiyor. Bir umret umreyi. Bir şehri Ramazan, Ramazan ayında umre, e, umre yerine getirmek istiyor. Yani umre direkt yapmak şeklinde de tercüme yapabiliriz. Umre yapmak istiyor. Boşluğa Ramazan gelecek. Zaten şehri Ramazan diye Türkçe'ye geçmiş arkadaşlar. Şehr gördüğünüz zaman ay demek. Sonunda da ne gelecek? Bir ay gelecek. Burada Ramazan var. Ramazan'ı yazdık.
Abdullah imtina'an kaçınır. Etteame yemekten ve şerabe içmekten. Fi şehri Ramazan, Ramazan ayında liennehu çünkü o saimun oruçludur. Burada da imtina kelimesi uygun. Zübeyde teavvedet alışkındır. Teavvedet ala ile kullanılır arkadaşlar. İmtene'a fiili an ile kullanılır. Teavvede fiili ala ile kullanılır. Teavvede ala e, alışkındır. Şurbe içmeye, eşyaya çay, küllü sabah her sabah. Ve devam ediyorum. E, buradaki alıştırmamız da şu. Cümlelerde altı çizi kelimelerin eş anlamlısı yukarıdakilerden bir tanesi. Bunları bulup karşılarına yazmamız gerekiyor. Mesela fi yevmi Ramazan, Ramazan gününde yecibu en yemteni'u e, kaçınmak, kaçınması gerekir. El müslimu Müslümanın an, e, an ekle yemekten, etteame yemek, yemek yemekten Müslümanın kaçınması gerekir Ramazan gününde diyor. E, ekli, yeme, yemeğin e, eş anlamlısı tenaveledir Arapçada. Dolayısıyla direkt karşılığını bu şekilde yazdık. Devam ediyorum. El hedefi amaç demektir hedef. E, evet, hedef diye de tercüme yapılır ama burada amaç daha uygun kaçıyor. El hedefi amacı e, e, mines, mines savmi orucun, orucun amacı hüve en yuhisse hissetmektir. El hissetmesidir. El aniyai zenginlerin bir fukarai vel muhtacin fakirleri ve e, zeng, fakirleri ve fakirleri ve muhtaçları e, anlamasıdır ya da hissetmesidir şeklinde tercüme yapıyoruz. E, hissetmek fiilin karşılığı arkadaşlar yeş'uru. Yeş'uru. Yuhissu ve yeş'uru eş anlam. Faraza farz kıldı Allahu Allah es-savme orucu e, li liya e, liyatade e, alıştırmak için ennase insanı ale sabrı sabra fi hazihil hayat bu hayatta diyor. Fiilimiz ne? Ya'tadü fiili teavvede ala. Onun karşılığı da bu olacak. Alıştırmak veya alışmak. Emra emretti Allahu Allah el müslümi Müslümanlara bis savm orucu şehren vahiden bir ay e, fi küllü sene her sene her sene bir, bir ay orucu Müslümanlara ne yaptı? Emretti. Em, emera fiiline yukarıdakilerin en uygun karşılığı faraza yani farz kıldı olması gerekiyor. Ahmet merizun Ahmet hasta. Lizalike bu nedenle la yekülü yemiyor. El lahme et yemiyor. Burada yememek fiili yukarıda kalan ne? Yemteniyor an kaçınmak. Yani etten kaçınıyor şeklinde tercüme yapıyoruz. Ve parçamıza geçtik. Başlayalım.
أربعة. استمع إلى الحوار الآتي ثم اقرأه.
هيا يا بني، سنذهب معا إلى بيت الشيخ صالح.
Hayyi haydi ya büneyye oğlum, senesse bu gideceğiz me'an beraber ila beyti Şeyh Salih, Salih amcanın evine.
لماذا سنذهب يا أبي؟
Limazani için senesse bu gideceğiz ya ebi yani baba.
سنعطيه زكاة الفطر، فاليوم هو آخر يوم في شهر رمضان وغدا عيد الفطر،
Şöyle diyor, sene, e, senutihi ona vereceğiz zekatel fıtr, fıtır sadakası. Fel yevme çünkü bugün hüve ahir yevmi son gündür. Fi şehri Ramazan, Ramazan ayının son günüdür. Ve, ve kaden yarın İdül Fıtr, Ramazan bayramı. İd bayram demek bu arada.
ولماذا سنعطيه زكاة الفطر يا أبي؟
Ve limaza niçin senutuhi ona vereceğiz zekatül fıtr, fıtır sadakası ya ebi baba.
لأنه رجل عجوز ومحتاج ولا يستطيع العمل وعنده أولاد ويجب أن يفرحوا بالعيد.
Liennehu çünkü o racülün acuz yaşlı bir adamdır ve muhtacın ve muhtaç muhtaç yaşlı bir adamdır. E, ve la yesteti'ul amel iş yapamaz veya direkt çalışamaz. E, ve indehu ve indehu evlat ve evlatları yok. Ve yecübü en yefrahu ve evlatları var pardon ve indehu var evladı evlat çocukları var. Ve yecibu en yefrahu e, sevindirmek gerekir. Çocukları kastediyor. Bil id bayramda bayramda onları sevinmeleri gerekir. Sevinmeliler.
هذا شيء جيد يا أبي.
Haza bu e, şey ince yiğit güzel bir şey. Ya ebi baba.
نعم يا بني، فديننا دين المساعدة والتسامح،
Neam ya büneyye evet oğlum. Fedinüna dinimiz dinül müsaade ve, tesa ve tesamih. Tesamih hoşgörü, hoşgörü, müsaade yardım demek. Dinimiz yardım ve hoşgörü dinidir.
وقد تعود المسلمون على أن يساعدوا الفقراء والمحتاجين في هذا الشهر.
Ve kat teavvedel müslümin ala. Müslümanlar alışkındır. Kat e, teavvede ala ile birlikte kullan, kullanılıyordu. Neye alışkınsa onun başına yazıyorduk. Neye alışkındır arkadaşlar? En yusaide, yusaidu yardım etmeye, el fukarayı vel muhtacin fakirlere ve muhtaçlara yardım etmeye alışkındır. Fiş e, haza şehr bu ayda.
هل الصوم مفيد لصحة الإنسان؟
Hel es-savmü müfidin. Müfid faydalı demek. Oruç faydalı mı? Li sıhhatil insan, insanın sağlığı için.
نعم، الصوم مفيد لصحة الإنسان، وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم: صوموا تصحوا.
Neam evet. E,
نعم، الصوم مفيد.
pardon. Neam evet. Es-savmü müfidin. Evet. E, oruç faydalıdır. E, li sıhhatil insan, insan sağlığı için. Ve kat Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah şöyle buyurdu. Sumu, oruç tutun ve tesahhu ve sıhhatli olun ya da sıhhat bulun. Parçanın sorularına geçiyorum. İlâ eyne seyesebul ebu vel ibnü, baba ve oğul yarın e, baba ve oğul nereye gidecekler diyor. İlâ beyti şeyhi Salih, Salih amcanın evine. İmazani için seyessebu gidecek. El ebu vel ibnü, baba ve oğul niçin gidecek? İlâ beyti şeyhi Salih, Salih amcanın evine niçin gidecek? E, li e, liyatihu ona vermek için zekate, zekat, zekat fıtr diye de devam edebilirsiniz. Fıtır sadakası. Limazani için seyati, e, seyu'ti verecek el ebu baba e, zekate zekat, zekat e, li şeyh Salih, Salih amcaya niçin zekat verecek? Li'ennehu çünkü o racülün acuzun ve muhtacun, o muhtaç yaşlı bir adamdır. Alâ mâzâ teavvedel müslümûn fi şehri Ramazan. Ramazan ayında Müslümanlar neye alışkındır? Teavvedu alel e, teavvedu alışkındırlar. Teavvedu ala alışkındırlar. El müsaade yardıma lil fukara fakirlere. E, hel es-samü müfidün li sıhhatil insan. İnsan sağlığı için oruç faydalı mıdır? Neam diyeceğiz. Sonra şu helden sonrasını geri yazabilirsiniz. Aynı şey olacak. Doğru yanlışa geçiyorum arkadaşlar. Seyessebu gidecek. El ebu baba mea ibnihi oğluyla ila beyti şeyhi Salih. Salih amcanın evine gidecek. Doğru. Seyekûnü olacak. İdül Fıtr e, Ramazan bayramı bade gelmeyen iki gün sonra yanlış. Seyu'ti verecek. El ebu baba vel ibnu ve oğul hediyeten hediye li şeyhi Salih. Salih amcaya hediye verecek. Hayır, zekat vereceklerdi. Eşşeyhu e, şeyh yani amca. Racülün acuzun yaşlı bir adamdır. Lakinnehu fakat o yesteti'ul amel çalışabilir. Fakat bu da yanlış, çalışamaz olacaktı. La yecibu en yeflehu e, sevindirmemiz gerekmez. El evladü şeyhi Salih bil id. Bayramda e, Salih amcanın çocuklarını sevindirmemiz gerekmez. Bu da yanlış olacak. Ve okuduğunu anlama alıştırmasına geldik.
سبعة. استمع واكتب الكلمة التي تسمعها في الفراغات. نحن الآن في شهر رمضان.
Nahnü biz el an şu an fi şehri Ramazan. Ramazan ayındayız. Boşlukta ne dedi? Ramazan dedi. Biz de yazdık.
عائلتي كلها تصوم هذا الشهر المبارك.
Aileti ailem küllüha hepsi tesumu oruç tutar. Haza şehri mübarek. Bu mübarek ayda.
نفرح كثيرا عندما يأتي رمضان،
Nefrehu seviniriz, kesiren çok, indema gel, indema ye'ti geldiğinde Ramazan, Ramazan, Ramazan geldiğinde çok seviniriz.
لأن فيه أجرا كبيرا من الله.
Lienne çünkü fihi onda var. Ecran e, sevap, kebiran büyük, büyük sevaplar, büyük karşılıklar var. Minallah Allah'tan. Çünkü onda Allah'tan büyük sevaplar var.
صديقتي مريضة، سأزورها اليوم بعد الإفطار.
Sadikati arkadaşım, meriza hasta, seezuruhu ziyaret edeceğim, seezuruha ziyaret edeceğim. El yevm bugün, bade sonra, el iftar, iftar. İftardan sonra bugün onu ziyaret edeceğim.
هي حزينة لأنها لا تستطيع الصوم بسبب المرض.
Hiye o hazinetün mutsuz, lienneha çünkü o la testeti'us sam oruç tutamıyor. Bir sebeb, bir sebebin maraz hastalık sebebiyle.
أخبرتها في الزيارة الماضية أنه لا جناح عليها في الإفطار.
Ahbertuha ona söyledim. Fi ziyaretil maziye önceki ziyaretimde innehu la cunahe la cunahe günah olmadığını, aleyha ona fil iftar e, iftarda yani yemekte yemede ona günah olmadığını söyledim.
فالإسلام يسمح للإنسان المريض بالإفطار لأنه يحتاج إلى الطعام والشراب.
Fel İslam İslam yesmehu izin verir. Lil insanil meriza hasta insana izin verir. Bil iftar e, yemesine. Liennehu çünkü o yehtacu ile team ve şarap yemeğe ve ihtiya yemeğe ve içmeye ihtiyaç duyduğu için e, hasta insana yemek yemeye izin verir İslam diyor. Devam edelim arkadaşlar. E, alış, bu arada dersimiz e, ikinci dersimiz bitti. Üçüncü ünitenin ikinci dersi. Bu dersin sonundaki alıştırmalara geçtik ve birinci alıştırmadayız. Bize e, tamamlamamız gereken cümleler vermiş. Bu cümleleri nasıl devam edeceğini de yukarıda seçeneklerden vermiş. Bunlardan seçip cümleleri devamını getireceğiz. Mesela Ahmet insanın merizun, hasta bir insandır. La yesteti'u sav, oruç tutamaz. Nasıl devam edecek? Lizalike bu nedenle la günah aleyh, ona günah yoktur. Bir iftar yemesinde, yemesinde ona günah yoktur. Devam ediyorum. Hamza seminün cidden, seminün e, şişman cidden gerçekten de ve yecibu aleyhi ona gerekir. En yemteni'a kaçınması, en e, yemteni'an kaçınması, tenavele yemekten, ellahme et vel haleviyat ve tatlı.
Sene setese bu gidecek. Me'i benimle ilel mescid camiye ele, e, benimle camiye gideceksin. Pardon, setese bu gideceksin. Me'i benimle ilel mescid camiye. Eleyse kezalik değil mi? Bela evet. Ya ebi baba. Seeste bu meyak seninle gideceğim. Olumsuz sorularda evet diye yanıt vermek istiyorsak bela diyoruz arkadaşlar. Neam değil bela diyoruz. Devam ediyorum. Yefrehu sevinir. El müslümun Müslümanlar kesiren çok. Bade e, şehri Ramazan, Ramazan ayından sonra diye devam etmek gerekiyor. Yu'ti verir el müslümin Müslümanlar ez zekatı zekat lil fukarayı fakirlere vel muhtacini ve muhtaçlara vel yetami ve yetimlere. İdül Fitr Ramazan bayramı ye'ti gelir. İndema ye'ti şehri Ramazan. Ramazan ayı geldiğinde Ramazan bayramı da gelir diye bir cümle. Doğru yanlışlara geçtik. Ez-zekatü zekat leyset değildir min erkanil İslam, İslam'ın şartlarından değildir diyor. Leyse'nin işlevi değildir anlamı vermek. Leyse burada olmasaydı cümle doğru olurdu. Fakat leyse'den dolayı cümle yanlış. La yümkünü e, la yümkünü mümkün değildir. Lissaimi oruçlu için en yetenavele yemesi, etteame yemek, filleyli Ramazan, Ramazan gecesinde. Gece değil gündüz oruç tutuyoruz. Buradaki gece ifadesinden dolayı cümle yanlış. Faraza farz kıldı Allahu Allah es-sâme orucu li yeteavvede alıştırmak için ennase insanları e, ale tenavele yemeye, etteame yemek, el galil az, az yemek yemeye alıştırmak için insanlara orucu farz kıldı diyor, yanlış. Yecibu alel insanil meriza hasta insana gerekir en yesume oruç tutması fi Ramazan Ramazan'da yanlış. Yahtelifu tahtelifu farklıdır. Adedü saati sam e, oruç saatinin sayısı fi şehri Ramazan Ramazan ayında hasebe göre umrü yaşına göre yaşına es-saimin oruçlunun oruçlunun yaşına göre Ramazan ayında oruç saatlerinin sayısı farklılaşır diyor. Bu da yanlış.